Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bir arkadaşımız yorumda abi Roblox'ta saklambaç oynar mısın demişti. Roblox'ta saklambaç oynuyoruz arkadaşlar bugün. Arkadaşımızın isteğini yerine getiriyoruz. Şimdi ben oyuna girdim arkadaşlar. Şu oyun başlamış. Arkadaşlar bu oyun bitince ben diğer tur video başlatacağım. Ve arkadaşlar turumuz bitti. Zaten arkadaşlar az bir süreymiş. Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorumlarda bir iki şeyler yazarsanız çok sevinirim. Bakalım bu gelecek. Tamam, bu geldi. Bakalım bize bir olursak. Tamam arkadaşlar, bize bir olmadık. Evet arkadaşlar, burada benim yerim. Başlayalım. Tam şuraya saklanalım arkadaşlar. Ben. Şimdi arkadaşlar kupaları alalım da. Evet, saklandık. Evet arkadaşlar, on saniye sonra bizi aramaya başlayacak. Bakalım evimiz ne yapıyor. Evet arkadaşlar, bizi aramaya başladı. Tamam, beni geçti arkadaşlar, çok iyi. Çok iyi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bunda e, iki dakika kaldığında ben video başlatacağım. Sizi bekletmek istemiyorum. Şu sol üstteki dakika iki dakika olduğuna başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi dakikamız bir dakika elli saniye kaldı.
Ve beni ebe hala bulamadı. Ve bye falan diyelim arkadaşlar. Biraz heyecanlı olsun. Arkadaşlar Roblox'ta benim oynamamı istediğiniz başka şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bakalım ebemiz neredeymiş. Evet arkadaşlar şu anda bizi duyabiliyor. Son bir dakika arkadaşlar. Yine aşağı böyle çok aşağı atlayamıyorum. Evet. Arkadaşlar en aşağı atlarsam beni gerçekten yakalar. Buradan bizi göremiyoruz. Evet. Bir kişi daha öldürdü arkadaşlar. Sadece altı kişi öldürmüş. Arkadaşlar kalan say kalan kişi sayısı falan sağ üstte yazıyor. Ve arkadaşlar yendik. on iki liramız oldu. Burada da ucuz bir pet yok. Yine aynı kişi ebe oldu arkadaşlar. Çok çok şanssız ya. Ve yine aynı yer mi? Yok artık. Nasıl oluyor böyle şey ya?
Hadi artık çık. Hadi lan gel. Arkadaşlar beni bu tur bulabilir ya. Çok yaklaştı ama bulamadı ya. Arkadaşlar ben yine dakika bir dakika otuz saniye falan kaldığına başlatayım. Evet arkadaşlar geldim. Dakikamızda bir dakika yirmi sekiz saniye kaldı ve ebemiz hala bizi yakalayamadı. Ebenin yerine bakın ama arkadaşlar bakın. Bize böyle yerlerde arıyor. Halbuki biz onun hani yani doğum yerindeydik. Aha, birini yakalayacak gibi. Evet, yakalayacak herhalde bu adamı. Arkadaşlar ebe bizden sanırsam biraz daha hızlı oluyor. Evet evet yakaladı. Son yine yedi kişi kaldı. Adam bu sefer dört kişi bulabilmiş. Heh, birini daha buldu. altı kişi kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu arada bu videoyu cuma günü çekiyorum. Herkesin cuması mübarek olsun. Arkadaşlar bu oyundan da beni ekleyebilirsiniz. Adım E M R S sekiz. Yani beraber videolar da çekeriz sizinle. Chatten yazışırız. Yorumlar yazmanız yeterli. Arkadaşlar bu turu da geçelim başarıyla. İşte bu da son turumuz olsun. Yine aynı yer gelmesin ya. Tamam, burası idare eder. Burada da güzel bir yer biliyordum da tam yerini hatırlayamadım ya.
Evet arkadaşlar. Lan düşürdünüz işte beni ya. Düşmemem gerekiyordu arkadaşlar oradan ya. Buraya çıkmanın bir yolu yok mu ya? Ya sandalyeden çıkabiliyoruz diyor. Deneyelim arkadaşlar. Burada zaten zıplama yeri, burada para oluyordu. Burada para yapalım arkadaşlar. İşte bu be. Burası değil arkadaşlar. Burayı bir, bayağı bir kişi biliyor zaten. O yüzden ben buraya saklanmayacağım. Benim arkadaşlar ağacın yanıydı da. Şu eve bir gitsin. Bizi görmedi arkadaşlar gerçekten. Gerçekten bu eve biraz salak arkadaşlar ya. Şurada saklanabiliriz aslında. Burası da güzelmiş. Yaprakların arasında biri var mı ki acaba? Aha, birini yakaladı. Arkadaşlar bu adam iki kişi yakalamadı herhalde. İki kişi oyundan çıkmış. O yüzden on bir'e dokuz yazıyor. Öldürdü. Çok güzelmiş ya. Köpek de çok güzel. Panda da çok güzel gerçekten. Şu anda biz evin üstündeyiz herhalde. Burası başka bir yer herhalde. Ben şu benim hep saklandığım yeri saklamak istiyordum ya. Ha işte burası ya.
Burada çok iyi saklanmış başlayalım. Burası iyi ya. Acaba ben bir otuz saniye kala videoyu başlatayım. Evet arkadaşlar, ebe hemen altımızda. Yapraklarda. Almamız lazım son otuz saniye. Oo, az daha düşüyor. Ebe yine aşağı düşmüş herhalde ya. on saniye arkadaşlar. dokuz, sekiz, yedi, dört, sıfır arkadaşlar ve yendik. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Dediğim gibi benden istediğiniz başka Roblox videoları varsa yorumlara yazmanız yeterli, çekerim. Hepinize hayırlı cumalar, hayırlı günler arkadaşlar. Bay bay.